Sakin ol şampiyon. Aa, <laughs> bir dakika tamam yıkamayacağım ya, yıkamayacağım seni. Tamam tamam bırak bırak sarıl sarıl anne. Ama o zaman bir sahur vlog çekmeyelim mi? Bir dakika.
Evet.
Hepinize Aslıca kanalındasınız.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Bu gece sizle beraber çok istiyorsunuz. Sahur vlog çekeceğiz. Mangocum da var bakın. Mangoya merhaba deyin. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Mango için bir tane like alırız. Ama <laughs> burnumu yaladı. Bir şey söyleyeceğim. Burnu çok kötü bok kokuyor.
Evet ya, ağzı çok kötü kokuyor ama kendisi çok iyi kokuyor.
<laughs> Ağzı kokuyor ya bunun. Neyse.
Ondan böyle böyle.
Oo. Ve bizim bunu ısırmamız. <laughs> Arkadaşlar sahur vlog yapacağız hep birlikte, çok istemiştiniz. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Güzel yiyeceğiz. Değil mi?
Hayır ya, ben güzel yemek istemiyorum artık ya.
Neler yapacağız biliyor musunuz? Yiyeceğiz yiyeceğiz.
Yapmayalım.
Arkadaşlarımız için bence yemeliyiz değil mi?
Yemeyelim. Ama çok yiyoruz.
Arkadaşlar ne, ne yapacağız biliyor musunuz? Çay demleyeceğiz. E, patates falan kızartacağız. Şöyle hafif kahvaltılık yaparız. Kızartmanın yanında hafif kahvaltılık.
Nemenem yapalım.
En zor nokta ne olacak biliyor musun?
Nemenem.
Yaren'i kaldırma noktası olacak bence.
Hani yemekti ki? <laughs> Ben aklıma direkt yemek geliyor.
Annem çok tatlı değil mi? Bakar mısınız? Merhaba arkadaşlarımıza. Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Size çekemedik arkadaşlar ama birazcık e, mango e, azıcık e, banyo yaptı. Çünkü geçen gün biz evde yoktuk. Evde yokken halıya kaka yapmış ve her yerini bildiğiniz kakaya bulamış kendini.
Kaka yapmış.
O yüzden şu an Senem'den çok korkuyor niyeyse.
E bana çok kızgın.
Evet sana çok sinirli.
Bak sarılmıyor bile bana, görüyor musun?
<laughs> Seni artık sevmiyor.
Bakmıyor bile bana.
<laughs> Tamam şimdi arkadaşlar çok uzattım.
Niye öyle yapıyorsun?
Ee, sahur vlog yapacağız. Like atıyoruz. Kanalımıza hala abone değilseniz abone oluyoruz. <laughs> Ne yapıyoruz? Ne yapıyorsunuz?
Abone oluyoruz.
Mango ile gece sporu yapıyoruz. Hadi başlayalım şimdi.
Kedileri böyle yaptığı zaman şey yapıyorlarmış bak şimdi. Bu yapmıyormuş.
Ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Şey esniyorlardı böyle kediler ama bu yapmıyor. Bu normal değil.
Allah Allah. Bizim kedi normal kedi değil. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar biz önceden şey denemedik ki şey olmasın diye.
Şimdi ben patatesleri çıkartayım.
Ne oluyor lan?
Aa, Serdar abiniz geldi.
Yiyecek mi?
Ya Serdar abiniz de hoş geldin ya. Gel gel çık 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 sen de çık.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar ilk, siz çok görmüyorsunuz değil mi Serdar abinizi?
Devam et, devam et. Tanıyorlar beni ya.
Tanıyorlar ama çok görmüyorsunuz. <laughs> Hadi şimdi hazırlıyoruz.
Ama nemenem yapacağız mı?
Nemenem yapmayacağız.
Yapmayacağız mı?
Yapmayacağız. Tamam nemenem yap hadi de yap.
Hayır yapmayacağım, tamam.
Seni mi kıracağım ya, hadi yap yap.
Yapmayacağım. Hayır yap.
Çıkar yumurtaları.
Hevesimi kırdın artık, yapmayacağım.
Deme öyle ya.
Şey yapalım istersen, yumurtalı, yoğurtlu yumurta.
Ne? Yoğurtlu yumurta mı?
Neydi onun adı be?
Çıldır.
Çıldır çıldır.
Evet arkadaşlar siz çılbırı biliyor musunuz? Yoğurdun içine yumurta, yumurta sirke mi?
Çıl, sirke var mı? Şunu takabilir miyim? Kendimi görmüyorum.
Ben asla sahurda sirke yemem.
Ne?
Neyse şimdi patatesleri kızartalım. Bir dakika.
Keşke çikolata olsaydı.
Bir şey soracağım arkadaşlar. A yüz birden bu patatesi aldık. Gerçekten güzel bak, bence alın.
Çok güzel, tamam mı?
Çok kızartacağım.
Ya arkadaşlar ablam bir tane milföy hamuru yapıyordu böyle. Çok kolaydı.
Aa, onu da yapalım mı? Aslında mevsiminde domates yememek lazım ama biz ben domatessiz asla kahvaltı yapamıyorum arkadaşlar ya.
Bence de.
Değil mi?
Domates önemli.
Çok önemli.
Aa, kaşar varmış. Aa, evet, börekli kaşar.
Size çok güzel bir börek yapacağız bak şimdi.
Bu kaşar değil mi? Ko- saklama kabına koymuşsunuz.
Bakayım. Aha, kaşar.
<laughs> Evet tamam. Arkadaşlar bu arada ben böyle jelibonları e, mak şey buz, dipfrizere koymayı çok seviyorum çünkü böyle çok <laughs> soğuk oluyor. Ne oluyor?
Ay bismillah.
Bunu unutma şeye koymaya, patates kızartmasına.
Şey ne oldu?
Ne?
Me- menemen?
Ne verem ablam istemedi.
Yo aslında yapmak istersen yapabilirsin, fark etmez.
Allah Allah.
Hayır ben börek yiyeceğim şimdi. Canım börek istedi.
Şimdi arkadaşlar bakın milföylerini alıyoruz. Ben de bunu yeni öğrendim. Bir tane influencer var. Her her koyuyor şeye, Instagram'ına. Orada denk geldim. <laughs> Bazen e, şeymiş yani.
Tabak almam lazım.
E, önemliymiş böyle şeyler.
Tabak.
Bir kere bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Bir şey.
Bir kere ben günde yirmi tane hikaye attım. Senem bana, Senem beni aradı. Abla sen ezik misin dedi. Ben neden dedim. Sen kendini influencer mı zannediyorsun dedi. Ben de yo dedim. Canım istedi bugün yirmi tane atayım dedim. Anne dedi Şeyma Subaşı gibisin şu an dedi. Paso dedi <laughs> şey atıyorsun, hikaye atıyorsun dedi. Ben de sinirlendim, hepsini sildim arkadaşlar. Bu arada Instagram şuraya koysun Serdar abiniz.
Ya. Bir şey diyeceğim.
Ya hikaye atmıyorum ama işte siz takip edin, Allah ne versin. Atarız yani, bir gün atarım inşallah. Patates.
Bir şey diyeceğim, o patatesleri çok yap, tamam mı? <laughs>
Hayır şu an gözün doymuyor ama az sonra doydum diyeceksin.
Doymuyor. Hayır o zaman da doymuyor. Ben doymak bilmiyorum.
Yalnız menemen ben de yerdim ha.
Ya ne ya?
Sen benim menemenlerimi sevmiyorsun.
Evet, Senem'in yaptığı menemeni sevmiyorsun sen.
Demedi dedin mi? Deme dedin. Ben de sana menemen yapmayacağım.
Böyle bol biberli, soğanlı, domateslerin kabukları soyulmuş.
Hayır. Bana ne? Sen bana bir kere o şeyi söylemeyecektin yani değil mi abla?
Evet.
Hevesim kursağımda kaldı.
Evet. Hevesi kursağında kalsın.
Çok yapıyorsun değil mi? <laughs>
Taktı.
Allah gözünü doyursun Senem.
Orada soyacak var. Onu niye kullanmıyorsun?
Çünkü e, marifetliğimi göstermek istiyorum.
E, sala- salatalığın yarısı kabuğuna gidiyor.
<laughs> Ne alaka?
Ha.
Ah! Ah! Sen mi yaptın? Bilerek mi yaptın? <laughs>
<laughs> Bilerek bu yağı sana nasıl atabilirim ya? Dalga mı geçiyor? Tamam şimdi bunlar burada kızarırken gelin arkadaşlar, gelin tabakları koyalım.
Ay bakar mısınız ya? Yarencim bana toplamıştır. Göstereceğim size. Baksanıza ama soldu. Çok gün önce Yaren toplamış arkadaşlar bana ama soldu bunlar şu an. Olsun. Solsa da biz tutarız değil mi? Çocuğumun çiçekleri sonuçta. Bu arada şu bisküviden alın. Mük.
Herkes sevmeyebilir.
Kahveyle çok güzel oluyor. Aa bir şey göstereceğim.
Kahve zararlı.
Şu burçak var ya, burçak onun tuzlusu çıkmış, çok güzel ya. Sen zaten çok beğendin değil mi?
Aynen, harika.
Harika. Gerçekten çok güzel, onu deneyin.
Buna üç posta daha patates atmamız lazım. <laughs>
Allah gözünü doyursun.
Amin cümlemizi.
Ee siz ne yapıyorsunuz?
Biz bunda patates kızartmıyorduk ki. Bu niye bu tava olmaz ki böyle?
Nasıl kızartmıyoruz?
Bizim patates kızart...
Kızartıyorduk.
Bizim patates kızartma şeyimiz vardı.
Bir şey söyleyeceğim. Şu karışım Serdar abinizin karışımı. Siz bu ne biliyor musunuz mu? Bunun adına poy deniyor, poy. Önce tereyağını sürüyorsun, sonra üstüne poy atıyorsun falan. Tam bir bağımlılık yapıyor söyleyeyim yani. Bir kere yiyince üç dilim ekmek yiyorsunuz ardından tereyağlı falan filan.
Ya açıklamasını da yap bari.
İçinde şey var. İşte böyle baharat var, böyle kekikler mekikler var.
Baharat çeşitleri.
Ama bence denemeyin çünkü bağımlılık yapıyor. Bizim gibi dombili boşluk olursunuz. Dombili boş boş. Size masayı sonra göstereceğiz değil mi?
Aynen.
Arkadaşlar acılı turşu biberi her zaman yiyoruz yani. Sabah, akşam.
Sahurda, sahurda biber yemeyen de ne bileyim. Zengin bir YouTuber olamadık ki, hani böyle yağsız kızartan patatesleri yağsız kızartan bir tane makine varmış. Tam bize lay şey göre aslında ama ne yapayım, paramız yok arkadaşlar şu an o kadar. Çok pahalı yani, her şey çok pahalanmış. üç liralık şey olmuş on lira, ne yapacağız? Serdar abi şimdi böyle söyleyince kızıyor bana.
Yemeyeceğim.
Lütfen siyasete girmeyelim.
Hayır siyaset değil ki bu. Ne alakası? Siyaset mi arkadaşlar? Ben siyaset yapmam ki zaten.
Bir tane onları küçük küçük yapar mısın?
Sadece biraz...
Keçi bacağı.
He, hani böyle keçi bacağı gibi. Aa, siz keçi bacağını biliyor musunuz mu?
Arkadaşlar şimdiden bayramınız mübarek olsun.
Ne bayramı ya? <laughs> Şeker.
Hayır yapma.
Hayır bu çok güzel biliyor musun?
Küçük küçük daha güzel oluyor.
Sen yedin mi geçen gün? Harikaydı. E sana sana büyük yaparız ya.
Bu sadece bana yeter şu an. <laughs>
Senem'in gözü o kadar aç ki şu an. Bak şimdi size göstereceğim, bayılacaksınız. Hem de o kadar basit, o kadar ucuz ki. Şimdi bir tane böyle on tane, bunların içinde kaç tane var? yirmi tane var. Bir tanesinde dört tane ise yirmi tanesinde seksen tane oluyor. Değil mi?
Aynen.
Evet, seksen tane keçi bacağı. Hem de on liraya. Ne yapacaksınız arkadaşlar?
Susadım. Su istedim.
Hatta bence onları da bölmelisin.
O kadar da değil sen anam, abartma ya.
Hı, onu ondan kastetmiştim. Bunu kastetmiştim yani.
E tamam zaten böldüm işte dörde.
Hı.
Bir şey soracağım, çok merak ediyorum. Benim var ya her sene aynıdır. Şimdi bak söyleyeceğim, hepsi bilecek. Ben iftara kadar en çok ne severim iftara kadar? Ne ister canım?
Fanta.
Fanta.
Ya siz ne istiyor? İftara kadar ne canınız istiyor? Her sene ama arkadaşlar fix değişmez. Normalde Fanta'yı içmem ama nedense ne hikmetse iftara kadar canım hep Fanta istiyor. Senem'in mesela iftara kadar Senem'in canı ne ister?
Ben ne bileyim ne ister?
Dayak ister.
Dayak. <laughs> Aynen.
<laughs> Ay şakacı.
Evet.
O fantayı sofraya koyalım.
Aslı'nın olmazsa olmazı Ramazan'da.
Ramazan'da. Sadece Ramazan'da istiyor canım zaten. Bu arada arkadaşlar biz Aslı Yarence'ye başlayalı tam beş buçuk sene olmuş. Beş buçuk senedir.
Ben bu posta daha açacağım bunu.
Yeter lan. Bundan da var ya.
Bir post. Bir posta daha açacağım ya.
Bence yeter bak.
Hayır, bu yetmem bana anca.
Yiyemeyeceksin bak.
Yeriz ya. Değil mi kanki?
Vallahi bana da fazla gelecek gibi geliyor ama.
Evet evet fazla gel.
Kanki ben yerim yerim.
Aferin bana bak, çok güzel yap. Neyse pis çalışmayalım ama bir şey söyleyeyim mi? En iyi aşçılar pis çalışan aşçılardır.
Bunu kim söyledi ya? Yok öyle bir şey.
Ben söylüyorum. Öyle ama.
Harbiden öyle bir şey yok ha.
Öyle bir şey yok.
Dağınık çalışan insan her zaman daha lezzetli olur eli bence.
Ne alaka?
Sizce? Olmaz mı?
Hiçbir alakası yok.
Bence öyle. Bak mesela attım.
Hani şey derler, dağınık insanlar biraz daha zeki olur derler.
Mesela Senem en çok neye uyuz olur biliyor musunuz? Mesela bir şey sor, aha buraya atma çok uyuz olur. Şuna çok uyuz oluyor mesela Senem.
Aga lavabonun içine niye atıyorsun ya?
Ben de uyuz oluyorum ama canım istiyor.
Poşet.
Hoşuma gidiyor yani. Hoşuma kaçıyor. O an mesela şunları şuraya atmak çok hoşuma gidiyor.
E ben atınca niye kızıyorsun?
Ama ben topluyorum çünkü. Ben attığımı ben topluyorum. Sen attığını yine ben topluyorum. Kızarım tabii ya.
Bu arkadaş ne yapıyor burada?
Debeleniyor.
Bu nedir ya? <laughs> Bak ben diyeyim bu yetmez.
Çok daha kolay bir şey göstereceğim arkadaşlar.
Ben zoru seviyorum abi. Ben böyle zoru seviyorum.
Ama artık yeter al. Bakın arkadaşlar süper. Aha şimdi siz göreceksiniz. on numara bir şey yapacağım size. Bunu annenize babanıza yapın, tamam mı? Hediye. Sahur hediyesi. Sürpriz yapın, kolay yani. Hepiniz yapabilirsiniz bence.
Ablam çekiyor şu an. Ay yapıyor yani. Çekil bakayım.
Bakın arkadaşlar, bakın nasıl kabarıyorlar. Görüyor musunuz? Bakın şunları böyle çeviriyoruz, bildiğiniz hani o keçi bacaklar oluyor ya, aynı onun gibi oluyor. Aha.
Hiçbir işlem yapmadan sadece...
Evet, hiçbir işlem yapmadan sadece bu milföy hamuruyla şunu çok kolay yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar bakın, sadece milföy hamuruyla şunu yapabiliyorsunuz. Bakar mısınız? Harika gözükmüyor mu sizce de?
Harika harika.
Gördün mü nasıl kabardı? Arkadaşlar bakın süper oldu. Evet.
Şu an en güzel yere geldik. Nereye? Yaren'i uyandırmaya. Bu gece Yaren de kalkacak arkadaşlar. Çünkü yarın pazar ve çok kendisi sahura kalkmak istiyordu. Hadi gelin uyandıralım. Yaren. Anneciğim. Yaren. Gelsene be. Yaren. Aşkım. Yaren. Sahura kalkacak mı kızım? Yaren. Anneciğim. Uyanmayacak galiba. Yaren. Aşkım. Oy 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 oy. Oh. Anneciğim. Sahura kalkacak mı kızım Yaren? He? Yaren sen sahura kalkacak mısın? Ha. Hadi gel. Gel anneciğim sahur yapalım hadi. Gel bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hoppala. İlk kez sahur vlog yapıyor Yaren. Yaren'i uyandırdıysak bu iş tamam değil mi? <laughs> Uyuyor musun anneciğim hala? Ya.
Az, az bir şey uyuyor.
Yarencim. Uyuyor mu annem? <laughs> Çok mutlu değil mi arkadaşlar şu an?
Mus, mus mutlu.
Çok mutlu. Sen mutlu musun?
Ben şu an çok mutluyum. Hadi yemek yiyelim.
Hadi oturalım sofraya.
Yarın.
Yaren'e bakar mısın?
Ya.
Tamam. Arkadaşlar sahur vlog bu kadardı. Biz çok eğlendik.
<laughs> Evet.
Güzeldi değil mi? İsterseniz iftar vlog da çekeriz. Yaren, Yaren şu an rüya görüyor. Videoyu like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hadi yiyelim.